Merhaba arkadaşlar. E-ticaretle ayda 15.000 TL kazanmanın sırrını açıklıyoruz. Ama çoğu izleyicimiz abone değil. Hemen abone olun, para kazanma tüyolarını kaçırmayın. Videoyu beğenirseniz daha çok kişiye ulaşırız. 2025'te enflasyon maaşları eritiyor. Evden e-ticaretle ayda 15.000 TL kazanmak ister misin? 5000 TL ile sıfırdan başlayabilirsin. E-ticaret, internetten ürün satışı. Dropshipping ile stok tutmadan kazanabilirsin. Niş seç, telefon kılıfı, kişiselleştirilmiş hediye veya spor ekipmanı gibi trend ürünleri bul. Mağaza aç. Trendyol'da 1000 TL ile mağaza aç. 2000 TL'yi ürün tedarikine ayır. Reklam yap. 2000 TL'yi Instagram, X reklamlarına harca. 50 TL satışla 15.000 TL kar mümkün. Düşük sermaye. 5000 TL yeter. Dükkan kirası yok. Evden çalış. Saat senin. E-ticaretle ayda 15.000 TL kazanmak mümkün. Hemen başla, mağazanı aç. Beğen, abone ol ve ilk ürünün ne olurdu yorum yap. Görüşürüz.